elli dokuz bindi. Bugün yüz otuz bin. Yani dediğiniz gibi bir milyon çift boşanıyor. Bakın bizim telefonlarımız bütün gün iş için çalıyor, çalışıyor, çalıyor milletvekili telefonları. Ve hepsinde öyle acıklı öyküler var ki Rıdvan Bey. Ve büyük bir çoğunluğu işte e, ben evime gidemiyorum. Yani eşimden eşimden ayrılacağım.
Çözüm bulabiliyor musunuz peki?
Ayrılmak durumunda. Bir iktidarda olan biz değiliz. Yani bu yoksulluğu, bu işsizliği yaratan biz değiliz.
Yani ne yapıyorsunuz yani?
Tabii ki yani yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bir C V bankası kurdunuz mu partinizde? Evet.
Yardımcı olmaya çalışıyoruz ama yani öylesine e, büyük bir işsizlik var ki Türkiye'de, Türkiye'nin her yerinde e, ve insanların böyle çok acıklı öyküleri var.
Evet.
Büyük bir çoğunluğu da e, çiftlerin boşanması üzerine.
Evet.
Ailelerin yanına dönüyor insanlar, beklediklerini beklemiyor.
Oldukça fazla İzmir'de birinci sırada başı çekiyor tabii ki.
Yani bir şeyde e, bu bu yatırımların içinde en önemlilerinden bir tanesi de biliyor musunuz?
Evet.
yedi yüz dört milyon. Mesela İzmir'e cezaevi yapmak yani Şakran. on iki on üç milyon lirası paranın oraya harcanmış. Yani devlet fabrika kurmuyor, cezaevi kuruyor Türkiye'nin her yerine.
Evet.
Diyarbakır'da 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 iş adamları, sanayiciler isyan ettiler.
Mülteci kampı da yapıldı. Oraya da aktardı yirmi milyon lira.
Dediler ki ya biz bir yer ayrılmıştı. İşte ikinci organize sanayi kuracağız diye bekliyorduk, bekliyorduk. Geldiniz sekizinci hapishane yapıyorsunuz üstüne.
Peki bir genel af mı bekliyorsunuz?
Yani
Yani destek verir misin hükümet böyle bir karar alması halinde genel afla ilgili?
yani bunun şimdi bakın
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelirse genel afla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi olarak destek verir misiniz, vermez misiniz?
e, şimdi bunun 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 çözümü genel af değil. Aynı şekilde sekiz kere bu hükümet mali af yaptı. Bu nedendir? Ekonomiyi siz doğru yönetiyorsanız, düzgün yönetiyorsanız mali af yapmak zorunda kalır mısınız?
Evet.
İnsanlar vergilerini ödeyemiyor. Niye ödeyemiyor? Doğru, doğru dürüst iş yapamıyor. Onun için ödeyemiyor. Ve siz habire habire af yapıyorsunuz.
Tahsilat içinde aflar gündeme geliyor.
Yani öyle genel af yapmak falan da yani hapishaneleri öyle genel afla boşaltalım sonra tekrar dolmaya devam ediyorsa bunlar çözüm değil yani.
Evet. Tabii sosyal konular, ekonomik konular bunlar olmaması lazım.
Evet.
Peki şimdi programın sonuna geldik. Ben size e, son sorum e, şu olsun. on yıl önceki Türkiye.
Katkı payları diyordunuz, bir yol yol olabilir, o da olabilir.
Katkı paylarını isterseniz kısaca bir şey yapalım, ona girelim. Ondan sonra da son sorumu sorayım isterseniz. Katkı paylarıyla ilgili bu, bu konuda görüşünüz nedir?
Ee, bu yol şimdi bakın bak
Belediyelerin yapmış olduğu tahsilatları geri halka iade etmesini siz destekliyorsunuz bildiğim kadarıyla.
ben kanun teklifi vermiştim bu konuda daha önce.
Evet. Evet. Evet.
Bu en son bütün şehir yasasıyla da e, bu değişti e, Allah'tan ama eksik çıktı gene. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne e, götürüyoruz onu.
Evet. Evet.
E, yol kaldırım e, katkı paylarını bizim belediyelerimizin hiçbirisi almak istemiyordu aslında. E, özellikle de seçim önceleri hükümet hükümet yok, öyle bir şey yok.
Yan cebime koy diyorlardı genelde.
Hepsi ben, bizzat biz, benden işte Konak Belediye Başkanımızdan, Bornova Belediye Başkanımızdan, Balçova'sından hepsi, Bayraklı'sından, Büyükşehir'den hepsi hatta kendi memurlarına talimat verdiler, göndermeyin bunları, tutun diye. En son e, artık göndermek zorunda çünkü müfettiş geliyor, e, hükümet özellikle seçim önceleri de muhalif belediyelere gönderiyor. Zimmet çıkartırız size, bunu almak zorundasınız diye. Ta iki bin dokuzunkileri göndermeye başladılar insanlara.
E, bizden de rica ettiler, kanun teklifi verdik bunun kaldırılması ile ilgili. İstiyorsak yan cebime koyuyorsak böyle bir şey yapmayız.
Evet.
E, değişti ama eksik çıktı. Nasıl çıktı? E, diyor ki yasa, e, geçmiştekileri de almayabilirsiniz meclis kararıyla ama tarh edilmemiş olanları, yani hesaplanmış.
Olanları. Tahakkuku yapılmamış. Evet, olanları.
Şimdi biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne niye götürüyoruz? Sizin aynı apartmanınızda birine ödeme emri gelmiş, birine gelmemiş. Bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır. Geçmiştekilerin tamamının kaldırılmasını sağlamak için Anayasa Mahkemesi'ne götürüyoruz.
Tabii.
Ben ayrıca yeni bir kanun teklifi daha bununla ilgili bununla ilgili e, veriyorum.
Eşitlik fırsatından yararlansınlar diye. Evet.
Evet.
Peki on yıl önceki Türkiye ve on yıl sonraki Türkiye. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Alaattin Yüksel on yıl önceki Türkiye'de mi yoksa bugünkü Türkiye'de mi yaşamak ister? Hangi dönemi daha çok beğeniyorsunuz?
E, bu bu ne ne anlamda e, ge, <laughs>
Bir şey aramayın artık. Soruyorum yani, hangi dönemi beğeniyorsun? Bu dönem güzel mi yoksa bir önceki dönem mi güzel?
bakın bütün bütün
Türkiye'nin yani iyi yolda mı kötü yolda mı olduğunu anlamak için sordum bunu.
e, bütün dünya e, gelişiyor, e, bütün dünya değişiyor. Her şey ileriye doğru. Yani geçmişte e, efendim işte otomobil, işte at, benim çocukluğum at arabasıyla geçti ama şimdi e, lüks otomobillere e, biniyoruz.
Doğru. Maalesef öyle. Evet evet.
Yani e, insanlar uzaya gidiyor. Ama Türkiye'deki e, yoksulluk bazı kesimlerle, yani gelir dağılımı adaletsizliği öyle yoğun ki e, ben altmış sekiz kuşağından gelen birisiyim. Şunu her zaman söylemişimdir. Söyleyeyim, bizim kuşağımızın bir mutluluk tarifi vardı. Yani okulda daha öğrenciyken hepimiz e, üniversitelerde okuyoruz ve ayrıcalıklı insanlarıyız ülkenin. Yani bu ülke bize yatırım yapmış, üniversiteyi okuma fırsatı. Ben kendi köyümün ilk mesela üniversite mezunuyum.
Evet.
Yani bu benim orada işte Kocaköy'de bir tek kişi çıkıyor. Bu önemli bir ayrıcalıktır.
O dönemde öyle tabii.
Ve, ve zaten siyaset yapma anlayışımız da buradan kaynaklanıyor. O insanların bize, e, o insanlara borcumuz var diye düşünüyorum. Bakın o kuşağın şöyle bir mutluluk tarifi vardı. Derdik ki işte mühendislik okuyor, tıpta okuyor, kimisi iktisatta okuyor falan. Hepimiz işte iyi okullarda okuyoruz. Çıkacağız buradan, mezun olacağız. İşte iyi bir iş sahibi olacağız, e, iyi paralar kazanacağız.
Hayaller var tabii ki.
İyi paralar kazanacağız, belki zengin olacağız ama bizi o dönem daha biz işte politikanın içinde, siyasetin içinde illa bir partide olmanız gerekmiyor.
Tabii tabii.
O dönemde haksızlıklara baş kaldıran bir kuşaktı o kuşak ve şunu diyorduk. Bizi e, mutlu edecek şeyler bunlar değildir. Bizi e, halkın kurtuluş mücadelesine katıldığımız oranda biz mutlu olabiliriz diye. Ve hala yani istediğiniz kadar bizim kuşağın o, o kültürünü almış, sol kültürünü almış insanları, sol kültürünü almış insanlar, hayır yani birisi bizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin felsefesinde komşun açken sen tok yatağa giremezsiniz.
Evet. Şimdi daha mutlusunuz öyle mi algılıyorum?
Bu ülkede e, tek çocuk e, kalmayıncaya kadar e, aç yatağa giren tek çocuk kalmayıncaya kadar e, biz biz öyle kendi başımıza mutluluk şeyleri yapamayız.
Çalışmaya devam. Evet.
Yani o işin şeye aykırı, ülkenin e, gelişmesi var ama her şey on yıl öncesine göre, ben size şimdi burada bayağı uzun bir şey olur.
Siz hazırlıklı geldiniz.
Rakamlar, rakam, rakamları size veririm.
Biz süremiz de bitti tabii. Evet.
on yıl öncesine göre ekonomik olarak daha kötü durumdayız.
Evet, evet.
İnsanlar daha sıkıntılı bir yaşam sürüyor. İşte hapse giren insan sayısını söyledik. Yani elli dokuz binden yüz otuz bine çıkıyor. Boşanma sayılarını siz söylüyorsunuz.
Tabii dinamik bir Türkiye var aynı zamanda. Onu siz de kabul ediyorsunuz.
Yani işte bireysel borçluk, bireysel borçlukları siz söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Dünya dinamik, dünya gelişiyor.
Evet, evet.
Yani ve biz gelişen ülkeyiz.
Dinamik bir Türkiye oluştu bu arada.
Bakın bizimle beraber, bizimle beraber, bizimle beraber olan bir sürü ülke vardı geçmişte.
Aksayanlar vardır mutlaka, olacaktır.
O on yıl öncesi, on beş yıl öncesi İtalya vardı, efendim İspanya vardı, Brezilya vardı. Hepsi bizden koptu gitti. Yani şimdi işte Avrupa'da krizden bilmem neden söz ediliyor. Yunanistan bile bizden koptu gitti. Krizden battı Yunanistan deniyor. Yunanistan'ın kişi başına düşen milli geliri hala bizim iki mislimiz.
Evet, şu anda öyle gözüküyor.
Evet.
Ee, tabii siz de yarın genel kurulunuz olmasına rağmen Ankara'da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi kırmadınız, programımıza katıldınız.
Evet. Hala.
Kanal otuz beş televizyonu Politik Gündem'de keyifli bir sohbet yaptık. Ama konuşamadığımız daha birçok konular vardı.
Evet.
Ben aslında farklı sorular da hazırlamıştım sizinle konuşmak, tartışmak, paylaşmak için değerli izleyicilerle. İnşallah başka bir programda bunları birlikte konuşacağız, tartışacağız. Bazen böyle pik yapan çıkışlarımız var ama artık böyle alıştık birbirimize.
Ben de teşekkür ederim. Ee, görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşma fırsatı verdiğiniz için İzmirlilerle.
Biz de çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Değerli izleyiciler, bir politik gündemin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir konu ve farklı bir konukla birlikte olacağız. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sayın Alaattin Yüksel'di. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ülkemizde uykusuz ve alkollü olarak araç kullanan sürücüler yılda on binlerce trafik kazasına sebep olmaktadır. Binlerce kişi bu kazalar sonucu yaralanırken yüzlerce can kaybedilmektedir.